Merhaba arkadaşlar, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere portakallı haşhaşlı revani yapacağım. İyi seyirler. İlk önce revaninin şerbetini hazırlıyorum. Tencereye iki buçuk su bardağı toz şeker ve üç su bardağı da su ilave ediyorum. Bir dilim de limon ilave ediyorum. Şerbeti biraz karıştırıyorum ve ocağa alıyorum. Şeker eriyene kadar karıştıra karıştıra pişiriyorum. Şerbeti beş dakika kaynattıktan sonra şimdi bir su bardağı portakal suyu ilave ediyorum. Bir taşım da bu şekilde kaynatıyorum. Şimdi revaniyi yapmaya geçiyorum. Bir karıştırma kabına dört adet yumurta kırıyorum ve bir su bardağından bir parmak eksik de toz şeker ilave ediyorum. Toz şekeri ve yumurtayı köpük köpük olana kadar iyice çırpıyorum. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ve bir su bardağı da yoğurt ilave ediyorum. Tekrar çırpmaya devam ediyorum. Harcımın içine bir adet portakalın kabuğunu rendeliyorum. Beyaz yerlerini almadan bütün portakalın kabuğunu ilave ediyorum. Bir su bardağı irmik, bir su bardağı haşhaş ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir su bardağı da un ilave ediyorum. Unu da ilave ettikten sonra spatula ile yavaş yavaş karıştırıyorum. Kıvamını kontrol ediyorum ve yarım su bardağı daha un ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Cam bir tepsi alıyorum ve içine biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Fırça yardımıyla her tarafını güzelce yağlıyorum. Hazırladığım revani harcını tepsime aktarıyorum. Her tarafın eşit kabarması için birkaç kere masaya vuruyorum. Hazırladığım revaniyi fırının alt katına telin üzerine koyuyorum. Cam kapları fırının alt katına doğru koyarsanız altını daha güzel kızartıyor. yüz seksen derece fanlı fırında kırk dakika pişiriyorum. Ben kekleri ve revanileri soğuk fırına atıyorum. Daha sonra fırını çalıştırıyorum. Fırından çıkardıktan on dakika sonra dilimliyorum ve soğuk şerbeti gezdiriyorum. Şerbet çok gibi görünüyor ama şerbeti revani hemen çekiyor. Haşhaşlı portakallı revanimiz hazır. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.